Helin somete'nin Instagram'da
Herkese selam. Benimle birkaç gün vloguna hoş geldiniz. Videoyu kampüste açmak istedim. Saat 7.30 alarm kurmuştum. 8.45'te evden çıkıyorum normalde. Hani 8'de uyandığım zaman çok rahat bir şekilde evden çıkıyorum. Ama dedim ki hani 7.30'da falan uyanayım. Hem bir giriş yaparım hem kahvaltımızı birlikte yaparız vesaire diye düşünmüştüm. İyi ki akşam hazırlamıştım kahvaltımı. Sabah yanıma alıp direkt evden koşarak çıktım. Koç şu an çok hareketli. Yani okul o kadar hareketli ki hem işte yeni başlamış olmanın verdiği heyecan hem yeni girişler, oryantasyon günleri inanılmaz kalabalık. Özellikle sanırım park problemi çok yaşanıyormuş. Öyle duydum. Otopark falan full çekiyor. Ama herhalde dönemin başları diyedir diye düşünüyorum. Sonrasında muhtemelen azalacaktır her okul gibi. İnsan popülasyonu arttıkça benim konuşma anksiyetesi de artıyor böyle. Gelen geçen çok oldukça konuşamıyorum arkadaşlar. Kısacası arkadaşlar böyle birkaç gün çekeceğim sizinle. Hem okulda olacağız hem evde olacağız. Yorumlarınızı da lütfen yazmayı unutmayın. Çok hoşuma gidiyor yorumlarınızı okumak. Abone olursanız çok sevinirim. Lütfen zili de açınız. Bakın zil çok önemli. Zili de açarsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Zaman çok hızlı geçiyor. İkinci senemdeyim yüksek lisansta. İnanamıyorum yani bir sene nasıl olmuş olabilir diyorum hala. Bazen esprisine Başak Burcu'yum falan yapsam da gerçekten illet özellikleri var Başak Burcu'nun ya. Düşünmekten beynim patlayacak gibi oluyor bazen. Ve niye bu kadar düşünüyorum mesela? Niye bu kadar düşünüyoruz? Hayat bu kadar ciddiye alınacak bir şey mi acaba? Bence değil. Böyle bak oturduğum yerde hayat sorguladım yine. Niye bu kadar uğraşıyoruz? Niye bu kadar Avrupa'da, Amerika'da herhangi bir yerde insanların bizim yaşımızda çok daha saçma salak problemleri varken ki olması gerektiği gibi bu arada.
İnsanlar böyle istediği şekilde yaşayabiliyorken bazen düşünüyorum yani biz niye bu kadar her şeyin içine kayboluyoruz? İşte yapmamız lazım, başarmamız lazım, işte onu yapamazsam bu olmaz, oraya gidemem, şuraya çıkamam, vize sorunu, hani hep bir problem ya. Böyle bazen diyorum bu kadar düşünmemek lazım herhalde ya. Sal yani, biraz anın akışına mı kapılmamız lazım? Allah'ım bu nasıl bir içeriğe dönüştü bir anda? Bir anda hayat sorguladım. Gördünüz mü az önce ne yaptığımı? Bir anda kış geldi. İstanbul'a bir anda kış geldi. Bakın arkadaşlar. Aga geçtim yani. O kadar hava soğudu burada. Allah'ım niye ben arı çekiyorum? Arı çekiyorum ya. Niye böyle oluyor? Allah'ım ya Rabbim. Ben kış seviyorum. Kış insanıyım. Kazak giymeyi çok seviyorum. Kış kadınıyım. O yüzden mutluyum kış geldiği için. Çok konuştum. Allah. Ben artık kalkıyorum. Evde görüşürüz. Bugün menümüz burrito'dan oluşuyor. Ay şey var. Burrito yapıyoruz arkadaşlar. Kıymamızı kavurduk. Şimdi içine sebzelerimizi hazırlıyoruz. Böyle mozzarella, cheddar birazcık. 10'da 11 burrito yapacağız.
Ondan
Burritomuz için kıymamızı hazırladık, tamam mı? Bir de tabii ki de olmazsa olmaz yeşillik, roka ve maydanoz böyle ince ince doğradık.
bir de <laughs> siyah fasulye aşkım.
Soya fasulyesi. Ya
Meksika dedin, soya dedin, siyah demiyorsun. Şey mi, ırkçılık yapmamak için mi?
özür dilerim. Bir de siyah fasulyemiz var.
Az zaten de yine.
Burritomuzun içine Meksika fasulyesi de koyacağız. Yine şaşırmamışsınızdır. Önceki vloglardan da gurme bir yemek hayatımız var evde de. Akşamları böyle yatıp dinlenmek yerine yemek yapıyoruz. Yani farklı farklı menüler oluşturuyoruz. Kaliteli, çeşitli. Hatta burada yapacağım. Çok da yanmasın diye.
Hı.
Şimdi peynirlerimizi böyle eritmek de istediğimiz için kıymayı böyle kavurduktan sonra bir bilerek altını kapadık. İçine cheddar ve mozzarella peynirlerini de koyacağız. Ondan sonra böyle döndüreceğiz. Sıcak sıcak kendi lavaşın arasına koyacağız.
Böyle kalsın.
Oha, direkt erimeye başladı biliyor musun? <gasps> Direkt eriyor.
Böyle kalsın lan.
Tamam.
Patatese benziyor.
Ya arasına bunu fırında böyle minik minik patates atacaktık aslında. Çok iyi olurdu da işte.
Zaten ya sürekli böyle şeyler yapıyoruz. Madem ben bunu da böyle bir mutfak günlükleri gibi bir şeyler yapayım ya. Niye olmasın ki? Çılgın çılgın yemekler yapalım yani. Keyifli. Yeriz. Yeriz. Selam herkese. Eve geldim. Okuldaydım. Arkadaşlar bugün günlerden salı ve okulda caz konseri vardı. Koç Üniversitesi'nde şöyle bir gelenek var. Her salı günü caz konserleri yapılıyor. Bugün de yine okuldaki müzik kulübünün bir caz performansı vardı. Sos Avlu diye geçen okulumuzun güzel bir köşesinde caz konseri dinledik. Bayağı keyifliydi. Onun dışında bugün bilimsel açıdan da bir etkinlik vardı. Keyifli. Hindistan'dan gelen bir profesör hoca bize konusuyla alakalı, araştırmasıyla alakalı bir sunum yaptı. O da çok keyifliydi. Ya ben böyle sunumları çok seviyorum. Çünkü belki konu ilginizi çekmeyebilir ama hani sunum tekniği bile izlediğiniz zaman size bir şeyler katıyor. Bizim üniversitede şöyle bir avantaj var bence. Geçen dönemde Canan Dağdeviren gelmişti. Yine bir vlogumda bahsetmiştim size. Çok farklı alanlardan hocaları dinlemek bence bize çok şey katar. Sunum şekli, hani anlatış biçimleri, sunumlarında kullandıkları belki görseller veya herhangi bir şey. Anlık bir şey kapmanız bile bence yani çok önemli genel olarak hani araştırma hayatında. O yüzden bu tarz sunumlara olabildiğince katılmaya çalışıyorum okulda da. Geçen şeyi fark ettim. Böyle benimle birkaç gün vloglarında veya böyle genel hayatımdan kesitler çektiğim vloglarda şeyi çok çekiyorum. Mutfak. Böyle bir yemek hazırlarken veya işte herhangi bir içecek yeni yapıyorsam evde o tarz şeyleri çekmek benim bayağı hoşuma gidiyor. Hatta dün normalde yemek yaparken hani kameram kapanmış, orayı tam duyamadınız muhtemelen, şey diyordum. Acaba böyle mutfak günlükleri tarzı bir şey de mi çeksem? Çünkü hem çok eğleniyorum çekerken o tarz videolar, hem de zaten hani yemeği çok seviyoruz. <laughs> Yani yemeği seviyoruz ve böyle yeni tarifler evde denemeyi çok seviyoruz. O yüzden belki böyle bu tarz mutfak günlükleri gibi birkaç tane vlog da çekebilirim. Eğer hani siz de isterseniz, aa ne güzel olur, tatlı olur falan derseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ne diyordum ya? Sokaktan o kadar böyle bağırta bağırta geçiyorlar ki arabayı. Arkadaşlar bugün bir kokteyl yapacağımız için tekrar şampanya patlatmamız gerekti. Mucu bu görevi üstleniyor.
Ben çok minnacık bir şey kaldı. Yapıyorum.
Yap. <gasps> Neyse, tebrik ediyorum. Güzel bir iş çıkardın.
Ne yapıyoruz bugün?
Aperol spritz yapıyoruz.
Bugün metroya gittik. Mükemmel bir gündü. Birçok şey aldık. Tabii bunun maddi kısmı da bu kadar keyifsiz oldu. Bugün aperol yapıyoruz. Bayağı çılgın bir tarif. Böyle bunu yurt dışından gelirken ikili set olarak almıştık ve deneyeceğiz. Şampanya patlatma kısmını Mucu başardı. Gayet güzel yaptı. Gerçekten tekrar tebrik etmek istiyorum kendisini.
Nefes koyacağım kendime.
Koyacağım, biraz daha koyacağım.
Böyle yapayım.
Biraz havalandıralım.
Ya da böyle kalsın şimdi, bunu yaparken üstüne vurmasın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kural şu. 3 parmak aperol, 2 parmak şampanya, prosecco.
Ha, yanlış söyledim.
Ne yoksa?
3, 2.
He. 2 parmak aperol koyuyoruz. 3 parmak prosecco koyuyoruz. 1 parmak da soda. Biz soda <laughs> olarak Beypazarı sade soda kullanıyoruz. Şimdi 3 parmak, pardon 2 parmak bu.
2 yaş.
Tamam, 2.
Şey var ya, şu kısım var ya.
Buz da var zaten. Ha, biraz daha bile koymam lazım.
Alt kısım var ya, taban kısmı.
Tamam.
O kıvrım çok azıcık geçecek işte ya.
Tamam. Çok köpürdüğü için bekle. <laughs> Bekle. Bekle yok. Tamam. Bunu da koyduk. Ya şunu şöyle koyuyorum ya. Okey. Bence çok okey. Şarap bardakları biraz küçük volümlü. O yüzden de çok oranı ayarlayamayız diye böyle kokteyl bardağı gibi büyük bir su bardağına yaptık. Yani bunu da atıyoruz içine. Mükemmel bir tarif arkadaşlar. Evde yapılabilecek maksimum aperol budur bence. Aperolümüzün sonucu bu arkadaşlar. Cam pipetlerimizle de bir hareket katmak istedik. Böyle keyifli yani, şu an iyi duruyor. O gün geldi. Matcha yapacağız. Şimdi göz kararı yaptığım için arkadaşlar böyle spesifik olarak gram gram söylemeyeceğim ama ben bir çay kaşığı yaklaşık matcha kullanıyorum. Üzerine de böyle 50-60 mililitre kadar da sıcak su ama kaynar su değil çünkü kaynar su matchayı yakıyormuş. Hani böyle tam kaynamadan kettle'ı durduruyorum. Böyle 50-60 mililitre kadar su da güzelce çırpıyorum köpürtücüyle. Daha sonra da kaynatmış olduğum suyun içine koyuyorum. Bu kadar aslında. Sadece buradaki püf noktalar suyu çok kaynatmamak, suyu çok fazla koymamak, matchayı çok fazla koymamak. Neyse. İstediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Ben yulaf sütü kullanıyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor. Sütü tabii ısıtacağım önce. Sütüm ısınırken de arkadaşlar matchamızı hazırlayacağız. Cezvede böyle birazcık ben ısıtıyorum öncesinde. Hatta şöyle biraz daha koyabilirim.
Yavaş yavaş ısınırken biz de bir yandan matchamızı yapacağız. Ben suyu kaynatmıştım. O yüzden direkt şöyle bir çay kaşığı kadar yaklaşık matchamızdan koyuyoruz. Böyle 60-65 falan koyuyorum ben. Sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sonra da çırpıyoruz. Çok uzun süre böyle matcha yapmak istiyorum evde, denemek istiyorum falan deyip o zaman tabii matcha setleri bayağı pahalıydı. Şu an her yerde satılıyor. Ama benim baktığım dönem bayağı pahalıydı. O yüzden de daha matcha'yı çok sevip sevmediğimi anlamadan gidip de o kadar para vermek istemediğim için almıyordum. Sonra geçenlerde dedim ki yani ben niye böyle yapıyorum ki? Evde çırpıcı var zaten ve çırpıcıyla yapan da illaki vardır deyip birazcık araştırdım. Gayet de oluyormuş. Niye bu kadar gözümde büyüttüm onu da bilmiyorum. Çırpıcım da vardı yani. Gittim matcha aldım ve evde deneyeyim dedim. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Yani o kadar iyi oldu ki. Özellikle soğuk yapacaksanız taze meyve ezerek o kadar güzel oluyor ki. Frambuaz ve çilekle çok yakışıyor. Yani gerçekten matcha çok güzel oluyor. Evde de birebir dışarıdaki gibi oluyor. Abartıyorsam yani. Kesinlikle öneriyorum. Şimdi bu bayağı köpürdü ama ben abartıp biraz daha köpürteceğim. Köpürttük. Biraz da sütü köpürtüyorum. Çünkü şov yapacağım yani. O yüzden sütü köpürtüyorum. Şöyle. Ama sütü çok kaynatmayın. Önerimdir. Ben ne zaman çok kaynatsam ki muhtemelen şu anda çok kaynattım da yani. İyi olmuyor çok kaynatınca sütü. Siz de sevmiyorsanız böyle sütü çok kaynatmayın derim. Sıcak olsun yeter. Bardağımızı çıkaralım. Bugün şöyle tatlı bir kupa kullanacağım. Önce böyle sütümü birazcık daha çırpıcıyla karıştırıyorum. Geleneksel bir cezvede kaynatırsanız daha evsel olur. Neyse sütümü döküyorum. Bunun olayı çırpmak evde. Çırptım, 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 çırptım. Döktüm. Matchamız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.
Dertli başımın tacısın, ruhumun ihtiyacısın. Hayatının tümü oldu. Gecelerine güm güm. Gecelerime değil, gecelerine. İkinci tekil söz. Bazıları yanlış söylüyor, görüyorum. Altı lazım değil, baş harfi ben. Şimdi duyayım madem. Birden. Evet, gecelerine. Kim acaba?